Çocuklarınıza verdiğiniz isimlere dikkat edin. Çünkü isim müsemmaya tesir eder. Yani çocukların isimleri çocukların fıtratlarına tesir eder. Ve bu sebepten dolayı Peygamber Efendimiz birçok ismi değiştirmiştir. Siz şöyle düşünün. Bir kimseye günde 5 vakit şeytan şeytan derseniz ondan melek gibi olmasını bekleyebilir misiniz? Mümkün değil. Bizi bir yere davet etmişlerdi, çağırmışlardı. Bir tane çocuk dünyaya gelmiş, ismi okunacak. Bana dediler ki siz bu çocuğun ismini kulağına söyler misiniz? Ezanını, kametini okur musunuz? Tabii ki, neden olmasın dedik. Çocuğa kametini okuduk, ezanını okuduk, ismini sordum. Dedim ki peki çocuğa ne isim koydunuz? Dediler ki Amine koyduk. Dedim ne güzel. Ya hele bu zamanda özellikle farklı farklı isimler koymak için herkes yarışırken siz Peygamber Efendimizin annesinin ismini koymuşsunuz. Bundan daha güzeli olabilir mi? Ben de okudum. Ondan sonra çocuğun kulağına ismini söyledim. Çocuğu benden aldılar. Annesi babası severken Almina yavrum demez mi? Meğersem ben yanlış anlamışım. Çocuğun ismi Almina'ymış. Ben Amine anlamışım. <laughs> Ondan sonra çocuğa Amine ismini böylece koymuş olduk. <laughs> Tabii oradakiler bize bir takım sorular sordular. Dediler ki çocuğa verilecek olan isim mühim mi? Elbette mühim. Ben size şöyle bir örnekle örneklendireyim dedim. Bizim hocalardan birisini çağırdılar evlerine. Dediler ki bizim çocuk çok huysuz, çok yaramaz. O kadar ki artık hem kendisine hem anne babasına çok zarar veriyor. Buna gelin bir bakın, okunacak bir şey varsa okuyun yani. Biz de gittik diyor, baktık ki çocuk öyle böyle değil. Normal bir çocuk değil yani. Yaramazlıkta level atlamış çocuk. İsmi nedir dedik. Dediler ki ismi Saldıray. Vallahi bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur deyip <laughs> oradan çıktık yani çocuk ismi üzerine tesir etmiş. Herkes de bu olacak diye bir şey yok ama genelde bu böyle oluyor arkadaşlar. Onun için TUĞYAN ismi vermek mesela çocuğa tuğyan, azgınlık, haddi aşan demek. Sen şimdi bu çocuğa bu ismi takarsın. Yarın öbür gün Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu üzere çocuk anasından babasından şikayetçi olur buyurdu ya. Ne hesap vereceksiniz? Siz siz olun, güzel isimler takacağız diye isyana teşvik eden veya kötülüğü çağrıştırıcı çocuklara öyle isimler takmayın.